Dil ve Konuşma Terapistleri Anatomi ve Nöroanatomi YouTube kanalının Lobus temporalis videosunda beraberiz. Cortex cerebri beş lobtan oluşuyordu. Lobus frontalis, lobus parietalis, lobus occipitalis, lobus temporalis ve lobus insularis. Bugün sizlerle lobus temporalis konusunda beraber olacağız. Lobus temporalis hem facies superolateralis'te, hem facies medialis'te, hem de facies inferior'da kapladığı alanlar vardır. Şekilde mavi renkle gösterilen bölgeler lobus temporalis. Temporal lobun Ken Hub çizimiyle facies superolateralis ve facies inferior'daki görünümü. Sulcus lateralis, lobus temporalis'i lobus frontalis ve lobus parietalis'ten ayırır. Lobus temporalis, lobus occipitalis'ten hayali çizilen bir çizgiyle ayrılır. Hayali çizgi sulcus parieto-occipitalis ile insula occipitalis arasında çizilen çizgidir. Bu çizginin ön tarafında kalan bölüm temporal lobtur. Arka tarafında kalan bölüm ise oksipital lobtur. Bu çizgi aynı zamanda oksipital lobu parietal lobtan da ayırır. Temporal lobta sulcus lateralis'e paralel iki tane daha sulcus vardır. Sulcus temporalis superior ve sulcus temporalis inferior. Sulcus lateralis ile sulcus temporalis superior arasında kalan bölüm gyrus temporalis superior'dur. Sulcus temporalis superior ile sulcus temporalis inferior arasında kalan bölüm ise gyrus temporalis medius'tur. Sulcus temporalis inferior'un altında kalan bölüm ise gyrus temporalis inferior'dur. Gyrus temporalis superior arka tarafta gyrus supramarginalis'e devam eder. Gyrus temporalis medius ise arka tarafa doğru gyrus angularis ile devam eder. Gyrus temporalis inferior da arka tarafa doğru gyrus occipitalis inferior ile devam eder. Burada Ken Hub çizimiyle gyrus temporalis superior, gyrus temporalis medius ve gyrus temporalis inferior'u daha net bir şekilde görmekteyiz.
Temporal lobun operculum temporal dediğimiz bölümü lobus insularis'in üzerinde bulunur. Gyrus temporalis superior'un sulcus lateralis'e bakan yüzünde bulunan gyruslara, siyah ile gösterdiğimiz gyruslara gyri temporales transversi ismini veriyoruz. Gyri temporalis transversilerin en geniş, en büyük olan gyrusuna Heschl gyrusu diyoruz. Heschl'in transvers gyrusu ismini veriyoruz. Burası özellikle işitme için çok önemli primer merkez. Daha sonra bu konuya tekrar değineceğiz. Facies medialis'e baktığımızda sulcus occipitotemporalis dediğimiz sulcus, gyrus temporalis inferior ile gyrus occipitotemporalis'i birbirinden ayırır. Gyrus occipitotemporalis'i kendi içinde iki bölümüne ayıran sulcus, sulcus sagittalis gyri fusiformis'tir. Bu sulcus sayesinde daha medialde olan mavi renkle gösterdiğimiz gyrus, gyrus occipitotemporalis medialis, siyah okla gösterdiğimiz daha lateralde olan gyrus occipitotemporalis lateralis'tir. Gyrus occipitotemporalis'lerin daha da medialinde bir sulcus daha vardır. Bu sulcusa sulcus collateralis ismini veriyoruz. Sağdaki şekilde gösterildi sulcus. Bu sulcusun medialinde kalan ve ön tarafta olan bölümüne gyrus parahippocampalis ismini veriyoruz ki burası çok önemli bir gyrustur. Daha sonra bu konuya değineceğiz. Sulcus collateralis'in medialinde kalan, arka tarafında olan gyrus'a ise gyrus lingualis ismini veriyoruz. Sadece dile benzediği için lingualis ismi verilmiş. İşitmeyle ilgili, konuşmayla ilgili, sesle ilgili hiçbir ilgisi olmayan gyrustur. Ama öğrenciler tarafından da kesinlikle çok güzel yanlış yapılabilen şıklarda konduğunda bir gyrustur. Facies inferior'da diğer bir sulcus, sulcus rhinalis. Sulcus rhinalis koku merkezi olan uncus ile parahippocampalis arasındaki sınırdır.
Şimdi bu facies inferior'daki sulkusları ve gyrusları öğrenilmesi için önerim en az beş kez farklı zamanda çizmenizdir. Bu bölgeyi çizmeden sade görerek, bakarak öğrenmek çok zordur. Buradaki tüm sulkusları ve gyrusları teker teker defterinize çizmenizi tavsiye ederim. Eğer öğrenmek istiyorsanız. Eğer bilgilerin kalıcı hafızaya, hipokampusa göndermeyi düşünüyorsanız. Lobus temporalis'te primer işitme merkezi, sekonder işitme merkezi, Wernicke konuşma merkezi, primer vestibüler alan ve aynı zamanda gyrus temporalis medius, gyrus temporalis inferior ve polus temporalis'te bulunan merkezler vardır. Şimdi bunları sırasıyla beraberce işleyelim. Primer işitme merkezi. Güzel ülkemin Kocaeli ve Konya plakatları, plaka kodları olan kırk bir ve kırk iki numaralı alanlar. Sözel dili anlama ve iletme kısmı. Gyrus temporalis superior'un sulcus lateralis'e bakan yüzünde bulunan gyrus temporalis transversi'nin en geniş ve en büyük olan gyrusu, Heschl gyrusu bizim primer işitme merkezimizdir. Sözel dili anlama ve iletme kısmı, sesin lokasyonunun ve paterndeki değişikliklerin algılanmasında rol oynar. Bir tarafın primer işitme merkezine her iki kulaktan da bilgiler gelir. Wernicke konuşma merkezi ile afferent ve efferent bağlantıları vardır. Brodmann'ın kırk bir nolu alanındaki tek taraflı lezyonunda kontralateral daha fazla olmak üzere her iki tarafta kısmi işitme kaybı oluşur. Bir taraftaki kortikal işitme merkezine karşı taraftan daha çok olmak üzere her iki kulaktan da işitme ile ilgili duyular gelir. Karşı taraftan gelen sesleri lokalize etmekte zorluk yaşanır. Primer işitme merkezinde bilateral hasar olmasında ise tam işitme kaybı görülür. Sekonder işitme merkezi. Yurdumun serhat şehri olan Edirne.
Sekonder işitme merkezi, primer işitme merkezinin etrafındaki alanlardır. İşitileni anlama merkezi, seslerin yorumlanması ve dilin anlaşılmasında önemlidir. Eğer bu merkezle ilgili bir lezyon oluşursa duyu dibi afazi görülür. Dominant olmayan hemisferde ise amuzya ile sonuçlanır. Amuzya, kişinin alışkın olduğu sesleri ve müziği tanıyamamasıdır. Bilateral lezyonda ise işitler, işitsel agnoziye yol açar. Bu durumda kişi karmaşık olan sesleri tanıyamaz. Duyusal konuş merkezi ya da posterior konuş merkezi ya da diğer ismiyle Wernicke konuş merkezi. Edirne plak koduyla yirmi iki numaralı alan. Dominant hemisferde bulunur. Sekonder iş merkezi olarak da kabul edilir. Gyrus temporalis superior'un arka kısmı, gyrus supramarginalis'in tabanı ve gyrus angularis yakın bölgeleriyle kırk nolu alanlar civarında bulunur. Hatta gyrus temporalis medius boyunca aşağıya polus temporalis'in doğru da uzanır. Eğer bu merkezdeki bir lezyon olursa yetişkinlerde reseptif afazi dediğimiz anlamanın bozulmasıyla karakterize afazi görülür. Wernicke bölgesindeki lezyonda hastada işitme ilgili sorunlar yaşar. Eğer lezyon gyrus angularis'i de içeriyorsa hastada okuma yeteneği de kaybolur. Kendisi ne konuştuğunu bilmez, başkalarında ne konuştuğunu anlayamaz. Başkalarının konuşmasını anlamakta güçlük çeker. Kendi konuşmalarını izleme yeteneği kaybolmuştur. Doğru ve tanımlayıcı isimler bulmakta güçlük çekerler. Gyrus angularis lezyonu eşlik ederse eğer bu merkezin lezyonuna aleksi dediğimiz yazılı sözleri okuyup anlayamama, yazılı sözcüklerin anlamını kavrayamama gibi sorunlarla karşılaşılır.
Şimdi görme ile ilgili yollar bu yirmi iki numaralı alanın yakından geçtiği için eğer buranın beslenmesiyle ilgili bir sorun olduğunda ya da burayla ilgili bir tümör olduğunda o zaman bunun yakından geçen görme yolları da etkilenir. Özellikle sağ üst kadran görme kusuru bu bölgenin hasarında çok sık karşımıza çıkar. Wernicke merkezi ile Broca konuş merkezini birbirine bağlayan liflere fasciculus arcuatus ismini veriyoruz. Düzgün bir şekilde konuşmanın sağlanması için bu bağlantının sağlam olması gerekir. Dominant hemisferde Wernicke ve Broca alanlarını birbirleriyle fasciculus arcuatus aracılığıyla bağlantı kurarlar ki bu bağlantı dil ve iletişim için vazgeçilmezdir. Eğer fasciculus arcuatus'ta bir lezyon olacak olursa o zaman aradaki bağlantı kesilir. İletim tipte afazi görülür. Kişi duyduğunu anlayabilir. Konuşması akıcıdır. Fakat duyduklarını değerlendirmekte ve uygun cevap bulmakta zorlanır. Duyu tip afaziye benzerdir buradaki klinik bulgular. Gyrus temporalis medius'ta bulunan yirmi bir numaralı alan işitme, görme ve primer duyu merkezinden gelen liflerin burada birleştirildiği, yorumlandığı merkezdir. Hafıza, kelime ve semantik dille ilgili merkez burasıdır. Eğer bu bölgenin lezyonu olursa bilgilerin değerlendirilmesi ve bunlara bağlı motor hareketlerin planlanması ve başlatılmasında sorunlar ortaya çıkar. Yakın hafıza kayıpları yaşanır. Sağ hemisferde lezyon meydana gelirse görüntüyle ilişkili ve hafıza problemleri. Sol hemisferde olursa ise sözel hafıza ile ilgili problemler görülür. Primer vestibüler alan, Gyrus temporalis superior'da bulunan diğer bir alanımızdır. Özellikle oryantasyon ve kafa hareketleriyle ilgili bilgileri alan merkez burasıdır. Gyrus temporalis superior'daki unilateral lezyon vertigo ile sonuçlanır. Kişi kendisinin kendi etrafında döndüğü hissini yaşar.
Parietal lobun alt kısmında görülen tek taraflı lezyonda ise objektif vertigo görülür. Burada ise kişi dünyanın kendi etrafında döndüğünü hisseder. otuz dört numaralı Dünya şehri İstanbul. Dünya incisi İstanbul plakası otuz dört. Primer koku merkezi. Uncus'ta bulunur. Primer koku merkezini farklı iki açıdan görüyoruz. Lobus temporalis'i burada kısa bir şekilde gyruslarını ve sulcuslarını özetlemeye çalıştım. Lobus temporalis, arteria cerebri media ve arteria cerebri posterior tarafından beslenir. Arteria cerebri media, facies superlaterales kısmında bulunan bölümü, arteria cerebri posterior ise hem facies superlateralis hem facies medialis hem de facies inferior'da bulunan lobus temporalis'in bölümlerini besler. Facies superlateralis'i hem arteria cerebri media hem de arteria cerebri posterior tarafından beslenmektedir. Bu videoları hazırlarken faydalandığım kaynaklar, kaynakların yazarlarına, editörlerine teşekkür ederim. Dil ve Konuşma Terapistleri Anatomi ve Nöroanatomi YouTube kanalının Lobus Temporalis paylaşımı burada nihayete ermiştir. Dil ve Konuşma Terapistleri Anatomi ve Nöroanatomi YouTube kanalının başka bir videosunda sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.